Osmanlı İmparatorluğu'nun sonundan, Türkiye Cumhuriyeti döneminin başından itibaren gündemimizde olan bir konu. Neden? Bir imparatorluk dağıldı, bir ulus devlet kuruldu. Yani bu dünyanın neresinde bu böyle bir şey olsa orada yaşayan halklar, çeşitli uluslar, etnik gruplar temelinde bazı sorunlar ortaya çıkar. Bugün mesela bunu Suriye'de de her yönüyle izliyoruz. Yani Dürzilerin dile getirdiği bir boyut var, Arapların dile getirdiği bir boyut var, Alevilerin dile getirdiği bir boyut var. <clears throat> Hakeza Kürtlerin yine Suriye'de dile getirdiği bir boyut var. Yani yeni <clears throat> sistem nasıl olacak, burada nasıl yer alacağız değil mi? Bir tartışma var. Ki hani imparatorluktan ulus devlete geçilmedi. Neredeyse aynı yol izleniyor. <clears throat> O açıdan bizim ülkemizde bu vardı. Yani bu hani bilinmedik, Allah Allah biz bu olayla nereden karşılaşıyoruz gibi ele alacağımız bir durum değil. Bunu neden söylüyorum? Türkiye sağının genel havası budur. Allah Allah ya, bir terör olayıyla karşılaştık. Bir, biz karşılaştık, çok şaşırıyoruz yani. İki, bu temelsiz yani mesnetsiz, niye oldu bilmiyoruz havası var. Yani demin söylediğim gibi bu dünyanın her yerinde var. İngiltere'de de var, bunu konuşuyorlar. Yani bir örnek olarak işleseniz, yani İrlanda ile İngiltere arasındaki meseleyi epey bir konu. İspanya'yı inceleseniz böyle bir konu. Bizimkilerin, yani Türklerin dile getirdiği, yani Çin'de yaşananlar, Uygur Türkleri konusunu ele alsanız böyle. Kıbrıs'ı ele alsak değil mi? Böyle. İki ulus yani Kıbrıs'ta nasıl yaşayacak? Yani tartışmalı konular var. Bu açıdan tartışmalı konular olduğu gibi bunları bir çözüme kavuşturma çabası da olmalı tabii ki. O nedenle bunu olağan kabul ediyorum. Yani birincisi bizim ülkemizde bir Kürt halkı var, bir Kürt nüfus var. O bazı yönlerden yani gelişmelerin farklılaşması gerektiğini söylüyor. Bazı istekler ileri sürüyor. Kendi rahatsız olduğu bazı konuları belirtiyor. Bunları biliyoruz. Bu da neyden kaynaklı? Yani bugüne kadar birçok kez yani kabul edilmemeye kalkışılan şekliyle bir Kürt halkının varlığından kaynaklı. Onun da bazı konuları dile getirmesinden kaynaklı. Buna bakıyoruz yani. O açıdan elbette ki bir Kürt sorunu var idi. Bu dile getiriliyor idi. Buna bağlı olarak da biz yani son 40 yılda da bunu çok şiddetli bir şekilde yaşadık. Hani vardı, yoktu. Yani bu topluma Kürt denilebilir miydi ya da yani Kenan Evren'in tarzında mı karşılanırdı bu iş? Yani oralardan gelerek bugün aslına bakarsanız Kürt ve Türk 1000 yıldır kardeşti noktasına kadar geldik. Yani bunun evrimleştiği bazı boyutları da görmemiz lazım. Bunu niye söylüyorum? Yani bu kadar mücadele ettik. Az gittik, uz gittik.
Dere tepe düz gittik. Yani oldu mu olmadı mı? Bana göre oldu. Yani bugün şimdi kardeşlikten yine de bahsedilmek noktasına gelinmesi bir düzeydir. Abdullah Öcalan'ın görüş belirtmesi gerektiğinden bahsetmek bir düzeydir. O yüzden kendine göre gelinmiş aşamalar da var. Bundan sonraki aşamaları da buna göre değerlendireceğiz ama bir fiil işte MHP'nin lideri Devlet Bahçeli'nin tokalaşmasıyla bu konu açıldı. Sonra onun çok net bir şekilde ifade etmesiyle, yani Abdullah Öcalan mecliste konuşsun o zaman demesiyle bir başka düzeye sıçradı. Sonra Abdullah Öcalan'la görüşülsün bilakis İmralı'da denilmesiyle bir başka düzeye gelindi. Bunlar bana göre bir başlangıç noktası olarak kabul edilebilir. Başka bir yöne saptırılmazsa, kaydını niye düşüyorum? Çünkü yani mevcut Türkiye'deki yani rejimi temsil edenler tehlikeli bir başka dille de konuşuyorlar. Yani kadife kaplı demir yumruk. Ya şimdi madem ki barış diyorsunuz, 1000 yıllık kardeşlik diyorsunuz, yani tokalaşmak gerekir diyorsunuz. Dünyada barış isterken memleketimizde de barış olması gerekir diyorsunuz. Peki bu yani demir yumruk lafı nereden çıkıyor? Ya böyle bir konuşma tarzı olur mu? Hani bunu niye söylüyorum? Bu tehdit yani.
Evet.
Bunu şu açıdan söylüyorum. Başka durumlarda AKP'liler ve Tayyip Erdoğan kendi iyiliklerini anlatmak istediklerinde biz çok yüksek bir medeniyetiz diyor. Şimdi el sıkışılıyor. 1000 yıllık kardeşlikten bahsediliyor. Biz yani bir kere biz kendimiz bir medeniyete sahip olarak, belli bir seviyeye sahip olarak, ülkemizdeki bir demokrasi düzeyine sahip olarak kendi içimizde sorunları konuşabiliriz deniyor. Bu demir yumruk lafı nereden çıkıveriyor yani o açıdan? Bunları tabii ki eleştireceğiz ama ben şöyle de demiyorum. Yani karşı taraf dört dörtlük bir demokrasi savunuyor vaziyete gelecek. Hani bunlar bakalım sosyalist mi? Veya bunlar yani çok prensipli insanlar mı? Yani bütün bunları böyle ileri süremeyiz. Yani zaten çelişik durumdayız ki bazı yönlerden farklıyız. Yoksa senelerdir bir yani karşı karşıya gelmeyiz. Biz bir muhalefet ediyor olmayız. O açıdan karşı tarafın çok ideal, yani çok genel manada ideal bir pozisyona geldiğini, gelmesini illa beklemek mümkün değil belki ama biz bütün bu dengeler çerçevesinde bu ülkeye Türk ve Kürt halklarının barışı gerekiyorsa diğer konuları bir kenara koymak kaydıyla bir kere bunu konuşabilir vaziyete gelmeliyiz ve bunda bir adım atabilir vaziyete gelmeliyiz. O açıdan her şeye rağmen, demin anlattığım sorunlara rağmen bir küçük adım atılmış bile olsa önemlidir. Yani burada bir siyaset yapacaksak Barışı toplumsallaştıracaksak, bu işi bir nihayetine kavuşturacaksak siyaset burada devreye girer. Bunun gereklerini yerine getireceğiz. Mücadele burada devreye girer. Mesela çelişkili davrandıklarında çelişkili olduklarını söyleyeceğiz. Şimdi ben dün gittim Akdeniz Belediyesi'ne biz kayyım atadık. Kardeşim yani böyle şey olur mu? Orada da zaten söyledim. Bir kere hani deniyor ya, bir kere iyi niyetli misiniz? Veya çok bütün ahlaki yapıya sahip misiniz filan. Ben onları bir kenara koyuyorum. Tutarlı mısınız? Tutarlı olun. Önce bir tutarlı olun. Yani eğer barış olsun diyorsanız bir de kayyım olsun diyemezsiniz yani. Bunun bir yoluna girmek gerekir. Hani çok sık söylerler ya devlet ciddiyeti, devlet ciddiyeti. Aynı zamanda bir ciddiyete davet ediyorum ben burada mevcut ülkeyi yönetme iradesi gösterenleri. Eğer barış diyorsanız, görüşülecek diyorsanız, Abdullah Öcalan görüş belirtsin ve bu işi bir noktaya götürelim diyorsanız o zaman bu kayyım işini örneğin bırakacaksınız. Ve mesela kayyım işi bırakılmış olsa, cezaevindeki bu insanların uzun süredir cezaevinde bulunmuş, hasta olan ve diğer zorluk çeken insanların durumu konuşulur hale gelse, yani bu iş ne yapılacak? Memlekette genel olarak demokrasi meselesi ne olacak diye bir konuşabilir bir aralık yakalasak, bu yani barışı konuşmaya başlamış olmanın, tokalaşmış olmanın epey bir faydasını görmeye başlarız diye düşünüyorum. Ya tabii her şey yani bir mücadeleye ve güç dengelerine göre işliyor. Biz de bunların sonuçlarını konuşuyoruz doğal olarak. Yani aynı Türkiye'de olduğu gibi Suriye'deki halklar gerçeğine bakıyor olduğunda mevcut hükümet, orada da bir işte diyelim ki Kürt halkı, Arap halkı görüyor. Bir de yani onların etrafında bulunan teröristleri görüyor. Kendine göre hep bunu ayırıyor. Orada herhangi bir siyasal oluşum varsa o mutlaka terörist. Ama hani geri kalan aslına bakarsanız Kürt halkına ilişkin olumsuz düşünmüyoruz. Yani bu kafayla Kürt halkının seçmiş olduğu belediye başkanlarını bile terörist ilan. Öyle bir genişliğe sahip yani onların analiz tarzı. Yani Kürt halkı onu kendi bulunduğu bölgede, ilde, ilçede belediye başkanı seçmiş. Onu da terörist kabul edebiliyor. Yani o açıdan rahat yani mevcut hükümet. O nedenle yani Rojava'daki topluma da öyle bakıyor. Orada hani Kürt halkı var, tabii ona bir şey diyemeyiz. Tabii bu da bir seviyedir. Yani bunu demin yoldaşımızın söylediği gibi inkar ettiği dönemler de vardı yani. Reddettiği dönemler de vardı ama vardır diyor hiç değilse. Vardır ama orada bir onunla ilişkili bir siyasal yapı varsa o mutlaka terörist. Hiç sekmiyor bu.
Belediye başkanı olsanız bile size terörist diyor mutlaka eğer siyasalsanız. Nasıl olması gerekiyor bir halkın? Bir halkın AKP'ye oy vermesi gerekiyor. Hatta icabında yani Suriye'deki o toplum bile, yani oradaki Kürt halkı bile AKP'ye oy verse olur onların kafasına göre. Bu teknik olarak mümkün değil ama olaylara bakış açısı böyle demek istiyorum. O açıdan bu ikiliği hep barındırıyor olmaları yönüyle AKP hükümetine olumlu bir şey söyleyemeyeceğim. Gerginlikler devam edecek. Ama sonuçta bir realite var. Orada öyle bir tablo var. Kürt halkı belli bir düzeyde örgütlenmiş durumda. Neden? Bir toplum bir yerde bir nüfus olarak yaşıyor. Bu kendisine yani bir iktisadi düzen de getirecektir. Bu kendisine bir idari düzen de getirecektir. Bir yaşantı devam ediyor. Bu iyi ise demin yoldaşlarımızın da andığı gibi, yani diyelim ki meclisler tarzında bir örgütlenme varsa iyi. Yani kadınların haklarını savunuyorsa iyi. Yani bir herkesin inancı kendinedir diyebiliyorsa iyi. Bunun tersi örnekleri de görüyoruz. Soruyor hangi mezheptensin? Beğenmediği mezhepten çıkıyorsa karşısındaki otomatik silahla tarıyor onu. Bu şu anda yani Suriye'ye hakim olanların genel zihniyeti. Jolani'nin yanına bir kadın geldi. Yani ona sempatisi var, onunla fotoğraf çektirecek. Ama başı açıktı. Sen önce başını kapat. Ona bile dedi ki sen önce başını kapat. Şimdi buna oranla kadınların kıyafetine karışmama yaklaşımı, onların özgürlüğünü önsel olarak zaten kabul eden, bunun için mücadele eden bir yaklaşım elbette olumludur. Bu dengeler içerisinde konuşuyoruz ama bu olay üzerine konuşmak ve yani netleştirmek, yarın ne olacağını ya da önümüzdeki vakitlerde ne olacağını kesin kes tahmin etmek kolay mıdır derseniz o konuda bir zorluğa işaret etmek isterim. Evet, ama zaten ondan biraz daha önce karışıklık başladı. Şimdi dostum Putin'i herkes biliyor değil mi? Dostum Putin diye bir konu var. Önümüzdeki zamanlarda bu dostum Putin işi nasıl olacak? Çok zor. Peki Astana vardı. Herkes biliyor değil mi? Astana ne olacak? Peki şimdi biz İran'ın temsilcisi Putin, Erdoğan birlikte fotoğraf çektiriyor değil mi? O fotoğraf ne olacak önümüzdeki vakit? Çok karışık demek istiyorum. Çok karışık. Yani ve en pik yapan konuyu söylemiş olayım ben kendimce. İran'la durum ne olacak? Türkiye'nin durumu çok karışık. Yani mesela bu açıdan Doğan yoldaşımıza da yani hem onun görüşünü destekler hem de bir ek yapar durumda olayım. Yani elbette ki Türkiye'nin yaklaşımı çelişmez. Yani ona paralel olmaya çalışacaktır. Yılların NATO ülkesi. Ama şimdi mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin ve İsrail'in istediği kadar güle oynaya İran'la savaşmaya gitmek isteyecek midir? Duralayacaktır. Türkiye yani bunu o kadar istemeyecektir. Hatta diyelim ki Hindistan'la ve diğer ülkelerle olan BRICS tarzı yani konumlanmalara, platformlara katılmak istedi olmadı.
O açıdan da eli zayıfladı mesela. Yani bu anlamıyla aşağı yukarı Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail artık şu aşamaya geldik. Yani İran çok sorun çıkarıyor dediklerinde Türkiye için yani büyük bir zorluk başlıyor demektir. Siz orada yani kendinize göre Dimyat'a pirince gideceksiniz. Yani İran'a müdahale edeceksiniz ama bu Dimyat konusunun hep tehlikeli olduğunu biliyoruz. Bu bizim önemli bir atasözümüz. Yani siz oraya gideceksiniz, Amerika Birleşik Devletleri ile İsrail'le birlikte savaşacağım. Daha da yayılmacı, bu yayılmacılığın kendine göre bir maliyeti ve tehlikesi var. Bu yayılmacılıktan uzak durup yani Türkiye'yi ayakları üzerinde kurabilmek, durdurtabilmek için Türkiye'nin tarihsel stratejisi yurtta barış, dünyada barıştı. Şimdi ise Dimyat. Gidelim, hele bir gidelim, oralardan bir avantaj elde edelim, inşaat yaparız. Bak, şimdi inşaat, bu bir paket. İnşaat yapmaya gideceksiniz ama İran'a gitmek de var. Ve şu anda bile acaba Rusya bütün bu gelişmelerle ilgili Türkiye ilişkin ne düşünüyordur acaba? Yani önümüzdeki zamanlarda ilişkiler gayet güle oynaya gidecek midir? Dostum Putin işi nasıl olacaktır? Çünkü çok ciddi bir, normalde ben aynı zamanda yani Rusya, İran, Çin aksından da gidiyorum. Bu tabii hayali bir şeydi ama da gidiyorum durumu söz konusuyken şu anda buna bir imkan yok. Yani ya Amerika
İki güç arasında dans etmenin bir faturası olacak yani.
bitti o. O bitti, faturası olacak ve şu anda zaten onu ödüyor aşamaya geldik. Şimdi zaten asıl ferah, yani Türkiye'deki yöneticilerin ferah feza olamadığı ve yüreklerini yakan konu bu. Yarın öbür gün yani tamamen İsrail ve Amerika'nın perspektifi düzeyinde bir İran'a yöneliş olacak mı? İran'a yöneliş olur. Ne olacak? Oraya da pirince gidilir denildi. Peki Rusya'ya pirince gitmek kolay mı? Bunlar çok büyük sorun. Yani Türkiye'yi yönetenler için de büyük bir sorun. Peki Türkiye'yi yönetenler hiç mi dünya çapında bir savaş ya da daha geniş bir savaş bilmiyor? Biliyor. Bundan tedirgin olmayacaklar mı? Mesela bizim Türkiye'nin geleneksel politikası İkinci Dünya Savaşı'na girmemekti. Şimdi bundan vazgeçiyorlar havasındalar. Mesela bunun inisiyatifini kim alacak Türkiye Cumhuriyeti'nde? Yani biz bundan çıkıyoruz. Ne kadar hani savaş edersek, 3. Dünya Savaşı, yani bölgesel savaş, Rusya ile savaş, İran'la savaş, bunlara çok rahat karar veriyoruz demek bence o kadar kolay. Yani bu açıdan karışık, zor, tehlikeli bir durum var. Bir düzeyiyle bence burada bunu hesaba katarak biz ülkemizde acaba bazı konuları bir düzene koysak mı demiş olabilir bu, yani tokalaşma, Öcalan'la görüşülsün konularının bir boyutu bu zemine oturmaktadır. Yani bu kadar tehlikeli bir yola giriliyorken acaba bunlara da bir baksak mıdır bu? Bunu tabii diğer yoldaşlarımız da söyledi ki bu yıllara dayanan Kürt halkının mücadelesiyle onların mücadelesinin ayakta kalması ve görüşülebilir olmasıyla da birlikte bu böyledir. Ama realite dönmüş dolaşmış buraya getirmiştir bizi. Fakat çok zor bir durumdayız. Yani şimdi diyelim ki buradaki işi hallederse Trump'ın Çin'le uğraşacağı konu. Ya bu ne demek?
Sayın Öztürk, toparlayalım lütfen.
O açıdan çok tehlikeli bir durum söz konusu. Ukrayna ile Rusya bile çatışıyor olduğunda, iki büyük dev değil bunlar. O ikisi çatışıyor olduğunda bile nükleer silah gündeme geldi. Bunlar çok korkutucu, tehlikeli bir durumdur. Bu düzeyde konuşmalıyız demek istiyorum. Şu an itibariyle öyle değil ama deneyimlerimiz var. Ve bütün bu yaşanmış durumdan da yani çıkarabileceğimiz güncel sonuçlar var. Ben kendi hesabıma söylemiş olayım. Bir kere somut olması gerekiyor. Yani böyle yani olursa iyi olur gibi bir boyuttan çıkmamız lazım. Çünkü denedik, bunun yararlarını gördük. Bugün TİP'ten arkadaşlar var, parlamentoda yoldaşlarımız var, bizi temsil ediyor. EMEP'ten yoldaşlarımız var, parlamentoda bizi temsil ediyor. ESP'den yoldaşlarımız var, parlamentoda temsil ediyor. Ne sayesinde? Kurduğumuz o ittifak sayesinde. Yani bir barajı açabildik. O açıdan somut olması çok önemli. Aynı zamanda bunun artık bekleyen bir pozisyonda olmaması gerekiyor bana göre. Yani beklememeliyiz artık. Bir yerinden başlayarak sürdürüyor olmalıyız. Zaten başlamıştık, yani bir Emek Özgürlük İttifakı deneyimi var idi. Bunu sürdürmeliyiz. O açıdan somut, büyük ve beklemeyen bir ittifak olması lazım bunun. Büyük bir ittifak olması lazım. Yani diyelim ki işte biz bir ilçede bazı çalışmalar yapıyoruz gibi değil. Türkiye Solu bunu çok söyledi. Bununla olmaz. Bunu yani merkezi düzeyde oturup konuşuyor olmalıyız. Mücadele eden, yani sınıf bazında, Kürt halkının özgürlüğü bazında mücadele eden örgütler bellidir. Karışık değil bu konu yani. O açıdan zaten deneyimimiz de var. Emek Özgürlük İttifakı bence çok iyi bir deney. Demin yani bir tür yararını söyledim. Buna benzer birçok yararı var da yararını söyledim ama bunu formüle etmeliyiz. Somut, büyük, beklemeyen bir ittifak lazım bize. Yani öyle bir örgüt lazım. Öyle bir birleşik örgüt lazım. Ama tabii ki bu partiler söz konusu olduğu için bir ittifak şeklinde düşünmeliyiz. Hocamın da dediği gibi CHP dahil olabiliyorsa böyle bir Kökten bir muhalefete. O da olabilir. Olamıyorsa beklememeliyiz. Olamıyorsa beklememeliyiz. Bunu net söylüyorum. Biz kendimiz bunu yapıp yürümeliyiz. Yapıp yürüdüğümüzde bunun yararlarını gördük. Bu örgütlerin birleşmesi açısından benim kendi somut sözlerim. Somut ve güncel sözlerim. Yani böyle bir arada ya da havada bırakmamak için bunları böyle söylüyorum. Yaşadık çünkü bunları. Benim gözlemlediğim sonuçlar böyle. Ama bir de bununla birlikte bütün Türkiye büyük düşüneceksek, büyük ve alternatif olduğumuzu söylemeden olmaz bu iş. Yani AKP büyük ve iktidardır. Biz bazı konularda eleştiri yapıyoruz. Böyle bir muhalefet tarzını ben asla kabul etmiyorum. Biz bir iktidar alternatifi olduğumuzu ileri sürmeliyiz ama tabii öyle bir büyük bir ittifakı kurarsak alternatif sözlerimizi de ortaya koyuyor olmalıyız. O açıdan da büyük bütünsel olacaksak hem demokrasi konusunu gündemimize almış olmalıyız hem de ücret, refah konusunu gündemimize almalıyız. Yani sadece genel demokrasi kavramından söz ederek yapamayız bunu. O açıdan genel demokrasi ve refah, ücret konusunu birleştirmiş, bunu da birleştirmiş bir yaklaşım söz konusu olmalıdır. Türkiye'de her gün konuştuğumuz konu ve her gün gözlemlediğimiz konu ücretlerin açlık sınırının altında olmasıdır. Bu Türkiye'deki işçi sınıfının %60'ını ilgilendiriyor. Bu o açıdan büyük bir mesele. Bu büyük meseleyle ilgilenmeden refah konusunu konuşmuş olamayız. Yani iktisadi alanı konuşmuş olamayız. İktisadi alanı mutlaka konuşmuş olmalıyız ama bir kere %60'ın açlık sınırının altında olmasından konuşmaya başlamalıyız. Somutluk budur. Başka türlü somut olamayız. O açıdan büyük ve somut bir meseleye değinmeliyiz. Bu ücretlerin mutlaka milli gelir karşılığında olması gerektiğini konuşmaya, tartışmaya başlamalıyız. Bana göre somut ancak böyle olabilir. İkinci bir boyut olarak da yani halkın ihtiyaçlarını açıkça konuşmalıyız. Yani eğer çocuklarımız açlık çekiyorsa, okulda açlık çekiyorsa, genelde açlık çekiyorsa, mikrofonu tuttuğumuz her kişi açlıktan konuşuyorsa, ev sahibi olamamaktan, kiraları ödeyememekten konuşuyorsa halkın ihtiyaçları karşılanamıyor demektir. Burada şunu gündeme getirmeliyiz net bir şekilde. Yani gelecek toplum tasavvurumuzun bir altyapısı olarak da. Bunları kamu hizmeti olarak vermeliyiz demeliyiz açık açık. Bu da refahı sağlayacak temeldir. Bir de insanların tabii ki çalışması konusunu, istihdam konusunu, tam istihdamı konuşmalıyız. İnsanlar onuruyla, şerefiyle çalışmalı ve bir gelir elde edebilmelidirler. Bunun için de icabında şunu ileri sürmeliyiz. Yani şunun üzerinden gitmeliyiz demek istiyorum. İnsanlar günde 6 saat çalışsın. Buna göre bir paylaşım yapılsın diyor olmalıyız. Burası benim yani refah ve ücretlerle ilgili iktisadi alana ilişkin sözlerim. Ama tabii ki biliyoruz ki Kürt meselesinin bu kadar bugün patlamış olmasından da her yönüyle tartışılıyor olmasından da biliyoruz ki ülkemizde bir demokrasi sorunu var. En başta Kürt meselesi var. Kürt meselesini konuşuyor, anlatıyor olmalıyız. Her iktisadi durumu, sınıf meselesini, emek meselesini, ücret meselesini konuşuyor olduğumuzda Kürt meselesini de konuşmalıyız. Ve şunu demeliyiz.
Eğer kardeşlik istiyorsak, 1000 yıllık kardeşliğimizin devam etmesini istiyorsak bu eşitlikle olabilir. Bunu söylemeliyiz. Türkiye toplumunun gözünün içine bakarak bunu söylemeliyiz. Bu eşitlikle olur. Çok genel kardeşlik söylemiyle olmaz. O zaman yani bir yurttaşlarımızın eşitliği kavramını konuşacağız demektir. Demokrasi gelmeye başlayacaksa buradan gelmeye başlayabilir. Parlamentonun demokratik olmasını, güçlü olmasını da ancak buna göre konuşuyor olabiliriz.
Mesela eşitliği nasıl tanımladığımızı da anlatmak gerekir sanırım, değil mi? Eşitlik nedir mesela?
Tabii tabii.
İşte Kürtlerin ana dilini konuşması Türklerle niye bir sıkıntı veya sorun yaratıyor mesela, değil mi? Yani bunu bir eşitlik zemini, eşit vatandaşlık veya işte bu Türkiye vatandaşlığı meselesinin tartışmaya açılması böyle kırmızı çizgilerle kapatılmak isteniyor falan.
Tabii, tabii.
Bunlara dair ne düşünürsünüz?
Tabii buna ilişkin zaten şöyle söylemek istiyorum. Bu konuda birçok kez yani Kürt halkı kendi konusunu dile getirdi. Yani demek istiyor ki benim kendi dilimi geliştirebilmem için nasıl yani Türk dilinin gelişmesini istiyorsak, diğer diller kendilerini geliştirmek istiyorsa, kültürler kendilerini geliştirmek istiyorsa bunun kullanılması gerekir konusunu herkes gündemine alıyor. Bunu da Kürt halkı diyor ki ben de bunu kullanıyor olmalıyım. Eğitimde kullanıyor olmalıyım. Kendi günlük kamusal hayatta kullanıyor olmalıyım. Yani kendi ticari hayatımda kullanıyor olmalıyım ve buna bir engel gelmemeli. Çeşitli yönlerden buna engel gelmemeli. Yani bir numaralı madde olarak bunu söylüyor. Biz kendimiz yani kendi dilimizin kullanılmasında ne kadar hassas isek, Türkler açısından söylüyorum. Kürtler açısından da bu aynen geçerlidir. Buradan başlamış olmak kaydıyla en kritik konu olarak bu belirtildiği için söylüyorum. Neye geleceğiz? Yani şimdi diyeceğim ki yani yerel yönetimlerin güçlendirilmesi diyeceğim ama biraz komik kaçacak kayyumlar sürecinde. Yani biz daha buraya gelemiyoruz. Biz şu anda yani Kürt halkının seçme seçilme hakkının kullandırılmasının mücadelesini verme pozisyonundayız. Ama tabii ki bütün bunları kapsayacak şekilde bir demokrasi mücadelesi vermeliyiz.
Ki çekincesi olmasına rağmen Türkiye Avrupa özerklik yönetim şartlarına imzacısı olan bir ülke.
Tabii, tabii. Burada da şunu belirtmek istiyorum.
Evet,
Yani o kayyum garabetini de belirtmek istiyorum. Bunu yani Akdeniz'de de yani söyledim. Dünyada mesela hakikaten seçim olmayan ülkeler vardır. Aday olduğunda, olduğun anda veto edilen insanlar da vardır. Böyle ülkeler de vardır. 12 Eylül'de Türkiye'de böyle bir rejim de vardı. Veyahut hiç belediye başkanı olmayan ülkeler de vardır. Yani devlet oraya bir tane vali koyuyordur. Hayat bu şekilde devam ediyordur. Ama bizim ülkemizdeki gibi belediye başkanlığı var, seçilmek imkanı var, aday oluyorsunuz, resmi kurum bunu kabul ediyor. O kadar yani çaba gösteriyorsunuz, hilelere rağmen seçiliyorsunuz, mazbatayı alıyorsunuz, görevinize başlıyorsunuz. Aradan 3 ay ya da 10 ay geçtiğinde görevden alınıyorsunuz. Bu dünyada hiçbir yerde yoktur. Bunu net iddia ediyorum. Bu dünyada hiçbir yerde yoktur. Ve öyle komik bir durum ortaya çıkıyor ki yani ikide bir hani diyorlar ki yani sağ, Türkiye bildiğimiz sağı diyor ki ya Kürtlerin ne sorunu var? Ya normalde bizim ülkemizde bir belediye başkanı 5 yıl görev yapsın diye seçiliyor. Evet. Kürt halkı için bu süre ne?
Kürt halkı için bu süre ne? 2 ay, 3 ay, 5 ay, şu anda en ilerisi 10 ay şeklinde oldu ve onu görevden aldılar. Böyle olmaz. Kürt sorunu budur işte. Eğer yani diğerleri 5 yıl görev yapıp Kürt halkı eğer seçilirse o görevini yapamıyorsa zaten Kürt sorunu burada apaçık gözüküyordur. Yerel yönetimler konusu geçti diye söylüyorum. Ama burada biz sosyalist olarak eğer iktisadi alan eleştirisini yapıyorsak, ücret böyle olmamalı, refah böyle olmamalı, istihdam böyle olmamalı diyorsak ardından mutlaka Kürt meselesi böyle devam edemez demeliyiz. Bu apaçık ortada. Peki. Bir de bunun tabii ne boyutu var? Türk ülkemizdeki yani Kürt meselesi boyutu var, demokrasi boyutu var. Uluslararası düzeyde de halklarla bir dayanışma içerisinde olduğumuz Suriye olayında apaçık ortaya çıktı. Yani en az bizim ülkemiz kadar bir sorun. Alevi de var, Dürzi de var, Arap da var, Hristiyan da var, Kürt de var. Ve mesela Dürziler apaçık, onlar da kendilerine göre bir sistem kurmuş durumdalar. Kendi sözlerini söylüyorlar. Aleviler sorunun ne kadar büyük olduğunu anlatıyor. Bunu neden söylüyorum? Yani bütün orada ortaya çıkan sorunlarla ilgili yoldaşımızın söylediği gibi duyarlı olmalıyız, ilişkide olmalıyız ve bunları kabul etmediğimizi, Suriye'deki sürecinde demokratik bir şekilde sonuçlanması gerektiğini, orada Kürt halkının da haklarının tanınması gerektiğini söylüyor olmalıyız. Bu da bizim hangi görevimizdir? Yani uluslararası düzeyde dayanışma görevimizdir. Yani eğer sosyalizmden bahsediyorsak yani bu görev de bize düşer. İktisadi alandaki konuları konuştuktan hemen sonra mutlaka bunu demeliyiz. Çünkü Türkiye toplumu bizi bu açıdan dinler, ne dediğimizi duymak ister ve hatta Kürt halkı da bu konuda ne dediğimizi duymak ister. O nedenle bunun gereğini yapmalıyız. Birleştirerek, bütünsellik kurarak güncel ve büyük bir siyaset ortaya koymalıyız. Büyük beklemeyen bir ittifakla yapıyor olmalıyız. Yani benim önerim odur. Ayrıyeten somut hedeflerimiz olmalı. Yani halka söyleyeceğimiz olumlu şeyler olmalı. Ücret konusunda, istihdam konusunda, refah konusunda olumlu yaklaşımlarımızı söylemeliyiz. Ve bunun hemen ardından Türkiye demokrasisi için ve Kürt meselesinin çözülmesi için söylememiz gerekenleri söylemeliyiz demek istiyorum.